Merhabalar, 3 Adım AYT Kimya Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. En son doğada karbon kısmını çözüyorduk. Bugün de onun ikinci adımıyla devam edeceğiz. Size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip yorum yapabilir veya abone olabilirsiniz. Böylelikle beni daha çok motive etmiş ve mutlu etmiş olursunuz. Sınava 3-4 ay kaldığına düşünürsek inanın hepimizin motivasyona ve birazcık pohpohlanmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Evet, o zaman başlayalım mı çözümlere? Geçtik birinci soruya. Bilgi vermiş ama okumayacağız. İsterseniz siz okuyun. Doğru işaretlenmiştir diyor. Şimdi bakalım bu karbonik asittir. Bakın bu, dikkat edin. Hatta biz bunu biyolojide göreceğiz. Bu karbonik asit ne olacak? Bikarbonat iyonu ve hidrojen iyonuna dönüşecek kılcallarda. Bor eğrisi falan. Orada da bunu konuşmuştuk. Oradan belki çağrışım yapar size. Bu yüzden anorganik bir bileşiktir. Çünkü asit, baz ve tuzlar nedir? İnorganiktir. Bakalım bunu sadeleştirebiliyor muyum? Evet. H, C ve O. O yüzden organiktir. CH4 metandır zaten, organiktir. Aşağıda ne var? Bakın sirke asidi. Bu da organiktir. Hepsi doğru eşleştirilmiştir. Artık birazcık işlem yapalım. Demiş ki karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin 15,2 gramı yakıldığında normal koşullarda 13,44 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı ve 14,4 gram su oluşmaktadır. Buna göre basit formülü nedir demiş. Şimdi burada şunu yapıyoruz. CX, HY ve OZ bileşiğimiz var. Ben bunu oksijenle yakacağım. Ve oksijenle yaktıktan sonra bütün organik bileşikler karbondioksit ve ne bırakır? Su bırakır. Demiş ki bize normal koşullarda 13,44 litre karbondioksit. Bu da yanılmıyorsam 6,72, 6,72, 0,6 mol olacak. O zaman geçtik altına 0,6 mol yazdık. Şimdi suya gelelim, 14,4 gram. Ve suyun emasını da 18 olarak söyleyebiliriz. Bunu aklımdan yapamayacak kadar matematiğim kötü. O yüzden hemen hesaplayalım. 14,4 bölü 18 eşitmiş 0,8 mole. O zaman buraya da ne yazacağız? 0,8 mol. Böyle sayılar gördüğünüzde yapacağınız hemen şu olacak. Diyelim ki 1 molde bu kadar ayrışıyorsa 1 molde ne kadar ayrışacak diye bakacağız. Yani şöyle, bunu 6 olarak, bunu 8 olarak alacağız. Sıfırlardan kurtulup. O zaman yazalım yerine 6 ve 8 olacak. Şimdi geçtik mi? Geçtik. O zaman buradaki x 6 olacak. Çünkü buradaki karbon, karbondioksitteki karbonla aynı karbon olacak. Ve buradaki hidrojen de burayla aynı olacak. O zaman buradaki Y bileşiğine 16 yazacağım. Peki oksijeni nasıl bulacağım? Oksijeni de şuradan bakın 8 oksijen burada. Değil mi? Evet. Burada kaç tane var? 12 tane O var. Bize bir bilgi daha vermesi gerekiyor. 15,2 gramı yakıldığında demiş. O zaman buradaki Z'nin kaç olduğunu bulabilmemiz lazım. Ve bu 15,2 gramında 0,6. Yani buradaki 0,6 mol çıkan 0, ne kadar çıkar gibi bakacağız. Yani işleme dökmek istersek şöyle diyeceğiz. Normalde 1 molde karbon üzerinden yapacağım bunu. 6 tane karbon çıkması gerekiyor. X molde 0,6 tane çıkmış. O zaman buradaki X mol nedir? 0,1'dir. Yani bize verdiği bilgi şu. 0,1 molünde 15,2 gram var. Peki 1 molünde ne kadar vardır? 152 gram diyerekten sorunun çözümüne bir adım daha yaklaştık. Şimdi 1 molü 152 olarak bulduk. Mükemmel. Her şey çok güzel. 1 mol 152 ise neler var elimizde? 6 tane karbon, 16 tane de hidrojen. Yani 6 çarpı 12 artı 16 çarpı 1 artı, şimdi buradaki Z sayısı kadar oksijen olacağı için 16Z eşittir 152 MA'ya. Şuranın hepsi yanılmıyorsam 88 gelir. Karşıya atarsak buradan 16Z eşittir 64 gelecektir. Z'yi de buradan 4 olarak çekebiliriz. Yani geldik Z'nin yerine de 4 yazdık. Toparlayalım o zaman, bileşiğimiz ne oldu? C6, H16 ve O4 oldu. Birer basamak sadeleştirelim. C3, H8 ve O2 oldu. Cevabımız Denizli'ymiş. Geçtik. Bir bileşiğin sadece molekül formülü biliniyorsa hangileri bulunabilir? Şimdi molekül formülünden bahsediyor. Yani ben atomların kabaca şöyle görebiliyorum. Yapısındaki atomların molce birleşme oranlarını bulurum. Neden? Diyelim ki biliyorum. O zaman CH3 olur mesela. Bunun molce birleşme oranını bulabilirim. Fakat bileşiğin mol kütlesi ve yapısındaki toplam bağ sayısını bulamam. Neden? Çünkü bu belki sadeleştirilmiştir. Yani basit formüle inilmiştir. O yüzden kesin olarak yorum yapabileceğimiz buradaki molce birleşme oranıdır.
Bir sayısal işlem daha. Demiş ki karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluştuğu bilinen organik bileşik kütlece %60 karbon, %8 ve %32 oksijen içermektedir. Basit formülü nedir? Şimdi emasına bakacağız. Bunu direkt şöyle yapalım mı? Buradaki şeyin emasına bölelim. 60 bölü 12 karbon eşittir 5 tane. 8 1'e böl, hidrojen eşittir 8 tane. 32 16'ya böl, oksijen eşittir 2 tane. Yani C5, H8 ve O2 bizim formülümüz gelecek. Bunu niye böyle yaptık? Buradaki kütlece birleşme oranlarını K olarak alın. 32K, 8K ve 60K. Yani buradaki 60K 12 gram çarpı diyelim ki X eşittir 60K'lık bir kütleye ise buradaki nedir? 5K'dır. Ve buradaki K'lar birbirini sadeleştirebilir. Basit formüle indiğimiz için. Halk arasında kan şekeri olarak bilinen glikozun basit formülü budur. Pardon, molekül formülü budur. Basit formülü budur demiş. Değil mi? Evet. Bir saniye, şurada bir hata mı yaptık? Umarım yapmamışızdır. Bir şüphelendim de. Demiş ki hangileri tespit edilemez? Atomların türü edilir. Elementlerin kütlece birleşme oranları edilir. Ne diyor? Glikoz oluşturan elementlerin sadece atom kütleleriyle basit formülü. Yani sadece basit formülüne bakacağım. Atom sayısını bilemem. Neden? Açık halini bilmiyorum çünkü. Atom sayıları oranını bilirim. Bakın şuradan demek ki bu 2 hidrojen, 1 karbon, bir de oksijen içeriyor. Bunlar da arasında oranları. Atomların kütlece yüzde birleşimlerini de bulabilirim. Hatta bulalım isterseniz. Ne olacak bu? Şu 16K'lık bir kısım, bu 12K'lık, bu da 2K'lık bir kısım. Hepsini toplayalım isterseniz. Ne olacak? 14, 30K. Yani şimdi biz %100'ü 30K'ymış. Hangisini bulalım? Kolay olsun, siz seçin. 2K. %X 2K. 15'e bölersin. Ne olacak? %100 bölü 15'i hidrojenmiş. Bakın bulduk gibi düşünebilirsiniz. Geçtik 6'ya. Bakalım video çok uzun olmasın da. İyi, 8 dakika ben bitiririm bu testi. Bir bileşikteki atomların türünü sayıcı oranını en basit tam sayıyla gösteren formül basit formüldür. Bileşiği oluşturan atomların gerçek sayısını gösteren formül de molekül formülüdür.
Demiş. Karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluşan bir bileşiğin 2,3 gramı analiz edildiğinde 1,2 gram karbon, 0,3 gram hidrojen elementi içerdiği belirleniyor. Buna göre mol kütlesi 92 gram olduğuna göre molekül formülü hangisinde doğru verilmiştir demiş. Şimdi aynısını yapalım isterseniz. Boşluk var mı diye baktım da. Şöyle yapacağım. Boşluk yaratacağız. Şıklar bir önemi olduğunu düşünmüyorum sizin için. Demiş ki 92 gram. O zaman hemen şunu yapıyoruz. CX, HY, OZ ve bunun MA'sı 92'ymiş. Güzel. 92 gram olduğuna göre molekül formülü hangisinde doğru verilmiştir? Molekül formülü bulacağız. Şimdi analiz edildiğinde ayrıştığında yani neymiş? 0,1 mol karbon, 0,3 mol hidrojen çıkmış değil mi? Yani 2,3 gramında toplam olarak 0,1 mol karbon, 0,3 mol ne varmış? Hidrojen varmış. O zaman şöyle diyelim. Bunun toplam eması kaç olacak şu an? 12x artı y artı 16z eşitmiş 92'ye. Tamam. Bunu biliyoruz. Ve demiş ki 2,3 gramında 1,2 gram karbon, 0,3 gram ne var diyor? Hidrojen. O zaman ben buradan oksijenden ne kadar var onu bulabilirim. 1,2 artı 0,3 1,5 eder. Bunlar karbon ve hidrojenin içerdikleri. Kalan 7, 8, 0,8'i ise nedir? O2'dir. Yani 0,8 gramsa M bölü MA yapalım hemen. 8 bölü 10 çarpı 32 dersek buradan ne gelecek? 4 gelecek. Yani 1 bölü 40 eder. Bunu 2 kaçla çarpmamız gerekiyor? 2,5'la mı? Evet. O zaman çarpı 2,5 25 bölü 10 çarpı 100. Binde 25 kadarı da mol şey içerecek. Tamam, gerçi bunlara ihtiyacımız yok şu an. 0,8 de bu. Buradan nereye gideceğiz diye bakıyoruz. 0,8 gram. Mole geçmedik ama 0,8 bölü 16 yapacağız. Ben 32'ye böldüm az önce. Yanlışlıkla. Tamam. 0,5 molü de neymiş? Oksijenmiş. Yani Çözemedim ya. Sonradan bir daha denedim. Çözdüm. Şimdi oradan aktaracağım size. Yani benim yaptığım yer ve normal çıkması gereken yer aslında aynı yer ama işlemleri tamam şey yapamamışım. O yüzden ben de ne yaptım biliyor musunuz? Bunu direkt 23 gram olarak aldım. Yani 10'la genişlettim. O zaman bundan 12 gram, bundan 3 gram, bundan yani oksijen kısmından bulmuştuk onu az önce. Ne kadardı? 0,8 gramdı. O zaman bunun da 10 katını alacağız. 8 gram. Bu şu demek. 23 gram bileşikte 12 gram karbon, 3 gram hidrojen ve 8 gram ne var? Oksijen var. Buradan sonra nasıl geçeceğiz? Bakın bu 0,25 molüdür bileşik için. Bileşik için bu böyleyse o zaman 1 mol, şimdi MA'ya geçiyorum, 3 mol ve bu da 0,5 mol. Peki kendi bileşiğimize geçmek için bizim bunu kaçla çarpmamız lazım? 4 ile. O zaman hepsini 4 ile çarpalım. C4 H12 O2 olacak temel formülümüz, yani Edirne seçeneği. Umarım aktarabilmişimdir. Az önce çözdüğüm yoldan da gelir de çok uzar. Böyle sorularda direkt şunların hemen 10 ile çarpı verin. Buradan da gelecektir. Zaten basit formül soruyor. Ne diyor? Ulaşılamaz. Basit formülleri vermiş falan filan. Basit veya molekül formülünden bileşiği oluşturan atomların türü bulunabilir. Doğru. Basit formülüyle molekül formülü aynı olan bileşik olabilir. Evet. Mesela C2H4 CH2. Gerçi durun. CH2 diye bileşik mi olur? C3H6 olsun. Gibi. Mesela bunların ikisinin de basit formülü CH2'dir. Molekül formülü basit formülün kütle ya da atom sayısı cinsinden genişletilmiş hali şeklinde düşünülebilir. Evet. Neden? MA'ya ulaşıyoruz. Çünkü bileşiği basit formülünden atom sayıları her zaman bulunabilir. Hayır. Molekül formülünü bilmiyoruz. Basit formülü aynı, molekül formülü farklı olan bileşikler olabilir. Basit formülü aynı, molekül formülü farklı olan. Evet, olabilir. Yani hepsi değişebilir. Çünkü her basit formülü aynı olan bileşik aynı olmadığı gibi her molekül formülü başka olan şeyin de basit formülün aynı olması gerekmez.
8'deyiz. Alotroplar verilmiş. İsterseniz şuradan şıklara inemeyiz çünkü kayacak. Bilinen en sert doğal. Bakın anahtar kelimemiz sertlik. O zaman bu elmas. Kurşun kalem uçları dedi. Az önce söylemiştik. Grafit. Grafit deyin ama siz. Güneş pillerinde, hidrojen yakıt depolarında veya kurşun geçirmez yeleklerde. Bakın yakıt dedi. Ne dedi? Sağlamlık dedi. Bunu söylememiştik. Şimdi bunları söylediyse ne diyeceğiz biz buna? Ne vardı elimizde? İki tane daha vardı. Fulren ve grafen. Grafen zaten sağlam olmadığı için, neden? Çünkü grafene baktığınızda şöyle tek düzlemsel yapı vardır. Yani üç boyutlu yapı yoktur grafitte. Grafende pardon. Ama fulren bunların hepsine sahiptir ve sağlam, çok iyi bir iletkendir. Cevap bu yüzden Bursa olacak. Ne demiş? Elektronik kağıt, kurşun geçirmez yelek. Sağlamlık gördük. Fulren, grafit, kurşun kalem ucu, grafen de bu. Hepsi yanındakiyle eşleşecek diyebiliriz. Elektronik kağıtta bu ne ile alakalı? İletkenlikle alakalı. Son sorudayız artık. Ulaşılamaz diye sormuş. Alotroplar verilmiş. Bu grafen. Şu da ne demiş? Çelikten sağlam, bakırdan çok daha iyi iletken, elmastan sert, saydam, esnek ve bilinen en sızdırmaz maddedir. Öf, grafenin özellikler. Daha hafif ve sağlam uçaklar üretilebilir. Evet. Neden? Çünkü sağlam ve kuş tüyü kadar hafif demiş. Her yöne bükülebilen akıllı telefonlar üretilebilir. Evet. Bu Samsung'un vardı ya şöyle bir telefonu. Hatırlıyor musunuz? Pek çizemedim ama şöyle. Su geçirmeyen kıyafet yapılabilir. Evet. Sızdırmaz çünkü. Grafitten ayrıştırılarak elde edilebilir. Hayır, bu alotroptur. Farklı işlemlerle karbonla alakalı şey yapılır. Elektronik cihazları çok daha hızlı şarj edebilen piller. Evet, çünkü neden? Süper iletkenlik durumu da var diyeceğiz. Cevabımız Denizli oldu. Umarım aktarabilmişimdir. Sesim pek çıkmıyor. O yüzden birazcık daha böyle sessiz sakin çözdüm ama aktarabildiğimi düşünüyorum. Farklı videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.